Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Ertuğrul?
otuz tane ölü mega kutu açıyoruz.
Evet, üç değil, beş değil, on değil, yirmi değil, tamı tamına otuz tane ve ölüm mega kutu açıyoruz. otuz.
Açmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de sabırsızlanıyorum, o zaman let's go. Biliyorsunuz arkadaşlar, dükkanda herkese on tane bedava ölü mega kutu geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ve biz de bu on kutuyu Ertuğrul'un hesabında, benim hesabımda ve diğer kardeşimiz Mehmet'in hesabında olmak üzere
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
on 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 toplamda otuz tane kutu açacağız. Bakalım en güzel şeyler kimin hesabına çıkacak?
Bak en güzel şeyler benim hesabıma çıkar. Ben rahata aldım.
Öyle mi dersin Ertuğrul? Bunları göreceğiz. O zaman daha fazla beklemeden hızlı hızlı, eğer sizler de videomuza like'ınızı attıysanız Mehmet'in hesabının kutularını açmaya başlıyoruz. Ben tıkladım. beş beş açacağız Ertuğrul. Kuralımız budur. İlkinden ben tıklıyorum. Kaç yazacak derken dokuz yazdı.
Bir şey çıkartma zaten hesabı güçlü. Bir şey çıkartma zaten hesabı.
Ya zaten biliyorsunuz biz Mehmet'in hesabını çok fazla önemsemiyoruz arkadaşlar. İyi bir şey çıktığı zaman üzülüyoruz. Kötü bir şey çıktığı zaman seviniyoruz.
Ya zaten baksana hesabında bayağı bir şey var değil mi?
Var var. Şimdi birazdan onlara da bakarız zaten. Ben ilk sandığı hızlıca aç. Aha, güzel bir şey geldi.
Bak ya hiper şey.
Güzel bir şey geldi.
Bak git kötü bir şey hiper şarj ver. Bak mutluma git.
Değil mi? Oo, kostüm geldi. Mehmet'e karakter çıkmaz. Kaçık kolet geldi. Güzel, fena sayılmaz.
Neyse ya o da bizim kardeşimiz, ona da güzel şeyler çıkartalım.
Mehmet de bizim kardeşimiz. Ona da güzel şeyler çıkartalım.
Seni bırakamam tek başına birader, gel ölelim beraber.
Devam diyoruz ve sonuncusundan da zaten değişik, kimsenin kullanmayacağı oyuncu rozetlerinden veriyor. Ben ikinci sandığıma geçtim. Sence bundan dokuz mu yazacak, daha fazla bir şey mi yazacak? Tahminin var mı?
Ya belki on olabilir yalnız.
on mu diyorsun? Ben on bir yazacağını düşündüm nedense ve on yazdı Ertuğrul, bildi. Kral bildi.
<laughs>
Peki parlak bir şey çıkar mı?
Çıkar bence.
Çıkar. Aa, çok erken geldi. Çok erken geldi Mehmet.
<laughs> Ya hesabının şansa bak adamın.
Bu şans ne Mehmet? O zaman patlatıyorum ve... Tamam, bu çöp, kullanılmayacak bir şey olabilir.
<laughs>
Bence B bayağı güçsüz bir karakter, onu da söyleyeyim. B main'ler varsa kusura bakmasın. Karakter çok güçsüz.
Ya bunu da artık hiçbir zaman kullanmaz.
Orası bizi ilgilendirmiyor. Oha!
Hesabın şansa bak ama ya.
Ya Er, Ertuğrul, ya biz bütün şansımızı Mehmet'in hesabında kullanırsak, ondan sonra bizim hesabımıza hiçbir şey çıkmazsa?
E o zaman. <laughs>
O zaman yapacak bir şey yok. Ve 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 aa, Brock'a kostüm geldi. Zombrock geldi.
Aa, o benim Hesabıma da çıkmıştı.
Evet, bir tane daha parlamaz herhalde yani. Bir tane sandıkta üç tane parlak olmaz. Çünkü çok az yazdı. Bak bir şey değil mi? Bu sandık da iyi. Her geçen sandık bir öncekinden daha iyi oluyor. Bakalım bunda on beş falan yazar mı ya?
on beş filan.
Mehmet'e güzel bir şey yapmak istiyorum derken dokuz yazdı. Mücevher versin, güzel. Bunları da açıyoruz arkadaşlar. Açtık. Bundan A çıktı. Vallahi çıkmayacak sandım.
Ya he...
Bundan da çıktı.
Bak hepsini Mehmet'in hesabına kullanıyoruz.
Evet, bütün şansım. Oha, hiper şarj çıktı. Oha, hiper şarj da çıkıyormuş. Baza hiper şarj çıktı. beş bin altın değerinde. Oğlum çok iyi. Mehmet var ya bayağı mutlu olacaktır okuldan geldiği zaman.
Bu arada sevinir. Bazo
Ben olsam ben de sevinirim oğlum. üç kutunun üçünden de ben çok iyi çıkardım Ertuğrul.
kaç tane açtı?
üç açtım, tamam, senin hakkını yemedim. Sakin ol, senin hakkını hala yemedim. Dördüncüyü açıyorum derken oha, başlar başlamaz. Bak başlar başlamaz parlak verdi. Başlar başlamaz verdiyse devamından da bir şeyler verir diye düşünüyorum ben. Sağ alta bakıyorum sürekli ve tamam, yine kötü demem, yine kötü demem. Çok daha kötülerini gördük çünkü.
Bak o diğerini oynamaz ama Bazo oynar değil mi?
Bazı oynar Emz de bence fena bir karakter sayılmaz.
Ya bence Emz'i sevmiyorlar.
Ben seviyorum ve yine on yazdı. Var ya Ertuğrul kesin Mehmet'e on üçlü on beşli bir şey çıkartacak arkadaşlar.
<laughs> Çıkar.
Ve son beş. Mehmet'in hesabında son tıklamalarımı yapıyorum. Ve hiçbir şey vermedi. Son sandığı boş geçtim ama diğerleri iyi sayılabilir. Bomboş sayılmayacak sandıklar. Reis, bundan sonrası sende. Bakalım Mehmet abini mutlu mu edeceksin, ağlatacak mısın göreceğiz.
<laughs> Hadi verme olsun.
Evet, şu anda kontrol Ertuğrul'un elinde. İlk sandığını patlatıyor. Patlat gelsin, dokuz yazdı.
Hadi bakalım, tıkladım bak. Seninkinde sekizde gelmişti.
Evet. Ama sen benim kadar...
Parlattım.
Ooo, yedide geldi.
<laughs>
yedide geldi. yedide geldi.
Sende sekizde gelir, bende de yedide gelir.
Oğlum biz bak tüm şansımızı Mehmet'te kullanıyoruz.
Bunu da oynamaz artık birkaç sene.
Ya olsun Ertuğrul, bir yerden sonra ileriki kupalara gitmek istediği zaman bütün karakterlerini güçlendirmek zorunda. Orada işe yarayabilir bunlar.
Kupası düşükse kasmak için kullanabilir.
Evet tamam. Bence ilk sandık için fena değildi Ertuğrul. Hadi devam et. Hadi şurada bir yirmi falan yazdır ya. Ben senin hesabında on dokuz yazdırmıştım.
<laughs>
Bir sandıktan üç tane kostüm çıkarmıştım. Bir önceki videoda görebil... Oha! Direkt parladı.
Adamın şansa bak.
Gerçekten Mehmet'in şansına bak ya.
Bunu,
O iyi bu arada. İyi bu arada iyi.
bu karakter çok güzel bu arada.
Daha yeni maxlamıştık çünkü bunu Mehmet'in hesabında, çok iyi.
Bak bunu oynar bu arada. Bunu
iki bin altın değerinde şey çıkardın şu an Mehmet'e. Bakalım geri kalanlardan bir tane daha parlatmayı başarabilecek misin Ertuğrul?
eve gelince bu arada çok sevinecek.
Ben olsam ben de sevinirim Ertuğrul ya, mükemmel gidiyor. Oha oha be.
Bak bir tane daha parlattım, bir tane daha.
Mehmet bütün aksesuarları fullledi. Mehmet'in hesabında arkadaşlar bir sürü karakter olduğu için ona karakter çıkarmamız zaten çok kolay değil.
Yalnız hiper şarj çıkması kolay olabiliyor çünkü.
Ya Mehmet'e bu sandıklardan var ya yirmi bin altın değerinde falan şey çıkacak galiba totalde. Ve kaç yazdı? dokuz yazdı. Bence bunu boş geçeceksin Ertuğrul, biliyor musun ya? İçime öyle doğdu benim.
Bakalım kaç yazacak. Önce kaç yazdığına bakalım. Mehmet'e hiç böyle on bir on iki falan yazmadı bu arada. O konuda şansı yok. Ama az şey çıkmasına rağmen çok güzel şeyler çıkarttık ona. Bence iyi.
Bence de. Bak tıklıyorum, güzel bir şey çık.
Evet, artık son tıklamalar Ertuğrul, biliyorsun değil mi? Sonra senin hesabına geçeceğiz. En sonda abinin hesabı, benim güzel hesabıma geçeceğiz.
<laughs> Hadi tıklıyorum bak.
E, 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 yok çıkmadı Ertuğrul be. Çıkmadı be. Daha kaldı mı ya son bir tane kalmış olması lazım ya da kalmamış olması lazım. Bu sandık baya kötü bu arada. Son.
Oha.
Son sandık.
Son.
Son. Yapıştır.
Çıkıyorsun.
Yine dokuz geldi. Bundan bir şey çıkar ya. Bundan bence bizi birazcık mutlu edecek Ertuğrul. Hatta ben beşincide parlayacakmış gibi hissettim. Bakıyoruz hep beraber.
Bak şu on altı.
Parlaması lazım eğer doğru hissettiysem. Yok yok. Bu da mı boş yoksa?
Ya güzel bir şey çıksın ya abi.
Yok ya, ama Mehmet yeterince güzel şey çıkardık arkadaşlar. Çok da sorun edilecek bir şey yok bence şu an.
Bak bence gaz hayali artık kötü şeyler çıkartıyor. Sence?
Evet Ertuğrul, bizim birazcık gazımızı aldı. Ondan sonra kötü şeyleri göndermeye başladı bize galiba.
Oo bak bu benim hoşuma gitti.
Yani Mehmet'in çok hoşuna gideceğini sanmıyorum <laughs> Ertuğrul onun.
E,
Ve oha, beş yüz kredi çok iyi. Tamam, en son bunun gelmesi baya baya iyi oldu.
Kurala açmasına bayağı bir büyük bir yardım etti.
Baya yardım ettik Crow açmasına ve daha sandık kalmadı gördüğünüz gibi. Genel olarak değerlendirecek olursak iki tane kostüm çıkardık galiba. Hiper şarj çıkardık. Bu arada Mehmet'in hiç hiper şarjı yok benim bildiğim. Mehmet'in ilk hiper şarjını çıkardık. Bak bir tane, aa yok, El Primo'nun da varmış.
Bak. Bak bir tane ben baza çıkarttım ben baza. Bence güzel şeyler çıkarttık. Hadi benim hesabıma geçelim.
Hadi geçelim.
İşte benim hesabım.
Evet, şu anda Ertuğrul'un hesabındayız. Bakalım Ertuğrul'un şansı bugün yerinde miymiş? Ben Ertuğrul'a yine mükemmel şeyler çıkartabileceğim mi? Hızlıca başlıyoruz o zaman Ertuğrul. Hazır mısın?
Hazırım.
İlkini patlattım. dokuz yazdı. dokuz yazdı.
Bak <laughs> ya, ya, ya sen adamsın adamsın.
Oo, bak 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 direkt. O zaman ne gelsin Ertuğrul'a? Emze aksesuar geldi bu arada. Tamam, en baş için bence güzel Ertuğrul. İyi ilerliyoruz, iyi ilerliyoruz. Bir tane daha parlar mı? Zor. dokuz yazdığı şeyden iki parlak vermesi birazcık zor. Ama her şey olabilir.
Bak yüksek çıkarsa parlama şansı yükseliyor.
Evet, ne kadar çok şey tıklatırsa bize o kadar çok parlak şey de verebilir diyoruz ve basıyorum, yine dokuz yazdı. Hadi be, altıncı da falan şöyle parlak bir şey ver be. Hadi ver be. Vermiyor Ertuğrul, niye vermiyor? Biz... Aha verdi, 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 verdi.
Bak bak içimden bak abi gerçeği söylüyorum, içimden parlayacak bir şey geldi.
Tamam, o zaman basıyoruz ve yine aktif. Aa, Dynamike'a geldi. Tamam, bu güzel. Bu güzel bu arada. Bu kesinlikle güzel. Buna değer Ertuğrul. Bu sandığa da iyi diyebiliriz. Şimdi bir on bir yazsın be. Bir on bir yazsın. dokuz yazdı.
Bana iyi çıkartacaksın abi.
Allah Allah, çıkarmazsam ne olurmuş kardeş? Ve bundan da bir şey çıkmadı ne yazık ki.
Sen bana bir şey çıkartma, ben kendi çıkartırım.
Bu arada benim dördüncü sandığım mı oldu? Olabilir, bak onu saymadık. Şu anda bunları da açıyorum arkadaşlar. Biraz da ağırdan mı alsam, bak hızlı hızlı tıklayınca hiçbir şey vermemeye başladı. Şöyle bir dakika, biz bir şey unuttuk. Biz bir taktik unuttuk Ertuğrul.
Arkadaşlar acilen abone olup like atmanız gerekiyordu.
Yok, bahsettiğim şey o değil ama olsun, siz onu da yapın arkadaşlar Ertuğrul hatırlatmışken. Şimdi ben sonuncu sandığımı açıyorum galiba ve bana hiç böyle on, on bir, on iki, yirmi yazmadı. Keşke yazsaydı ve bir şey de çıkmadı. Neyse, kalanlar Ertuğrul. Benim senin hesabında çok fazla bir şansım yokmuş o zaman. İş sende, gönder gelsin.
Herkesin kendi hesabına şansı vardı. Bak tıklıyorum.
Hadi Ertuğrul, sendeyiz.
İçimden parlayacak geldi. <laughs>
Parlayacağını hissetmiş Ertuğrul, devam ediyor.
Şimdi bak ben yavaş yavaş basacağım. Bakalım neler çıkacak.
Sen yavaş yavaş takıl da çok bir şey çıkacakmış gibi de durmuyor sanki be Ertuğrul be.
Sanırım çıkacak.
Hayır, artık son tıklamalar ve eh, sonuncu da parlamazsa ilk kutudan geçmiş olsun.
Ya yine şey geldi.
Kredi gelmesi iyi bir şey Ertuğrul. Bak keşke bana da gelseydi.
<laughs> Belki sana daha güzelleri gelebilir.
İnşallah inşallah.
Bak basayım mı? Bastım.
Bas Ertuğrul ya, hep dokuz yazıyor. Bu işte bir terslik var ya.
Niye dokuz yazıyor habire?
Bedava verdikleri sandıkların için çok fazla doldurmadılar mı acaba? Herkes çok fazla şey kazanmasın diye. Supercell yaptıysan söyle.
Bak Supercell ne yapıyorsun? Mehmet abime on yazdırdın. Habire bize dokuz yazdırıyor. Bak basıyorum. Bak güzel bir şey ver Supercell.
Lütfen diyoruz ve Ertuğrul aç artık. Yok ya Ertuğrul, şans yok ki bizde. Bizde şans yok ki.
Bence senin hesabına da bir şey çıkmayacak, benimkine de. Bak.
Dur ama dur, daha şu an ümitlerimizi karartmaya gerek yok. Daha sandıklarımız var, gönder gelsin.
Bak abi parlamayacak. Bak bu parladı mı şu an bu? Parlamıyor.
Parlamadı Ertuğrul, hadi hala daha şansımız var ama devam et devam et devam et.
Parlamıyor abi bak parlamıyor. O şans yok.
Ama bak sen negatif olursan kötü şeyleri çekersin. Pozitif ol ki güzel şeyler gelsin.
Bak Supercell o zaman bundan güzel şey ver, seninle anlaşalım böyle.
Tamam, bu sandık geçti Ertuğrul. Diğer sandıkta anlaşırsınız belki.
Tamam o zaman diğer sandık olsun Supercell. Geçiyorum.
Geç Ertuğrul, daha sandığımız kaldı mı? Ne oldu? Aha var, hala var.
Var daha yeni açtım abi, nasıl kalmasın?
Tamam ya, bence bundan parlak bir şeyler verecek ya.
Abi bunun vermesi bir taktik olabilir.
Mücevher çıktığı zaman çünkü genelde parlak bir şey gelecekmiş gibi oluyor. Mücevherin kendisi de parlıyor ya, önceden bir kopya veriyor olabilir.
Ben şansımı deniyorum.
Dene Ertuğrul, dene ya. Daha bu saatten sonra yavaşlamanın hiçbir önemi yok. Hızlı hızlı gidelim Ertuğrul, ne olacaksa olsun.
Bak Supercell veriyor musun vermiyor musun? Seninle anlaştık.
Ertuğrul hala parlatamadın.
Nasıl parlıyor göreceksin. Nasıl parlıyor.
Hadi güveniyorum sana Ertuğrul.
Bu az parlamaya.
Hadi parlasın artık ya. Şu çocuk üzgün mü ayrılsın bu kutu açılımından? on tane sandık vermişsiniz, bir tane mi güzel şey çıkmaz ya?
Ya yeter yeter.
Bir tane de parlak çıksa ne olur?
Bir tane karakter verseniz ne olurdu şu çocuğa ya?
Bir tane parlasa ne olurdu ki?
Yok, yine dokuz yazdı. Yine dokuz yazdı.
Hepsinden dokuz yazacak. Bunun on, on bir, yirmi falan vereceği yok.
Yok Ertuğrul. Oo, iki bin D P katlayıcı yine fena değil.
Bak basıyorum. Yavaş yavaş basıyorum abi. Bakalım ne çıkıyor.
Nasıl istersen istediğin şekilde açabilirsin sandıklarını.
Bak Supercell. Tek senden istediğim dandik verme. İstediğimse parlak ver.
Bakalım Ertuğrul'un dediklerini duymuşlar mı ve... Aa, duydular! Oğlum duydular seni! <laughs> Helal helal. Tamam, şimdi ne istediğini bir daha söyle.
<laughs> Bak Supercell, ben senden çok güzel bir karakter istiyorum. Veriyor musun, vermiyor musun?
Bakalım veriyor muymuş, vermiyor muymuş? Gönder.
Heyecanlandım.
Ve yıl ama sen diye geldi. Tamam bak.
Ya sen diye oynarım, ben oynarım.
Oynarsın. O yüzden bu boşa gitmiş sayılmaz. Güzel güzel güzel.
Çok da boşa gitmiş sayılmaz.
Belki bir tane daha parlar Ertuğrul, kim bilir.
Bak Supercell, bu azıcık kötü çıktı. Şimdi senden karakter istiyorum. Emrediyorum sana karakter çıkmanı.
Ertuğrul emredersen falan ama bak o birazcık gereksiz oldu. Ne güzel tatlı tatlı konuşuyordun. Niye şimdi emrivaki yaptın ki adamlara?
<laughs> Ne bileyim işte, bir an parlayınca böyle konuşmaya başladım.
Daha sandığımız var mı? Oğlum, oğlum kaç tane açtık, yeter be.
<laughs>
Bu galiba sonuncu o zaman.
Sonuncu olabilir, evet. Bak.
Sonuncudan kaç veriyorsunuz Ertuğrul'a bakalım. Kaç tıklama hakkı vereceksin? Yine dokuz verdi.
Ya bari sonuncudan da on on bir falan bir şey verseydin.
Ayıptır, yazıktır, günahtır diyor. Neyse Ertuğrul aç gitsin.
Veriyorsun Supercell. Bak veriyorsun.
Hadi bakalım veriyor muymuş Ertuğrul, duymuş, altın veriyor. En kötü beş bin altın falan verin şu çocuğa ya.
Ya ver ya artık ya, ver ya ver.
İkinci de verir mi sence? İkinci de parlar mı diyorsun? Ne diyorsun?
Bu arada ikinci de parlarsa bu arada bir heyecan gelir.
Yok, mücevher ve altın verdi buradan sadece. Tamam. Bu arada sadece mücevher ve altın verdi gerçekten.
Bakalım bu son muymuş ve sonmuş.
Bu sonmuş. Ve şimdi Ertuğrul.
Senin hesabına geçiyorum.
Evet, benim hesabıma geçiyoruz. Senin kaç tane karakterin var? otuz altı. Kendi hesabımda da kaç karakter olduğuna bakacağım. Hadi geçelim. İşte benim hesabım arkadaşlar. Buradan ilk öncelikle ben Tick'i seçeceğim. Çünkü ne zaman arka planda Tick olsa kendimi daha şanslı hissederim. Ben bu karakterin şans getiren bir karakter olduğuna inanıyorum. Ve hemen gelip şuradan dükkandan on tane ücretsiz mega kutumuza tıklıyorum. Bakalım Tick direkt kendini belli edecek. Bak on yazıyor mesela. Görüyor musun?
Gördüm.
Ya bu karakter şanslı arkadaşlar. Bu karakter şanslı. Bir de parlat bizi, bir coştur.
Bak parlayabilir.
Aha parladı. Ya ben bu karaktere bayılıyorum ya. Sizler de arkadaşlar sandık açarken arka plana tiki koyun. Gerçekten bir şeyler değişiyor mu değişmiyor mu yorumlarda yazın. Şimdi ooo! Gel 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 gel. Çürüyen Dynamike geldi ya. Daha ne olsun ya.
Bak ben bu kostümü ama çok seviyorum.
Ya ilk açışımızda geldi hem de ya.
Bunda da parlarsa tadından değmez.
Oh, dokuz yazdı. Güveniyorum, güveniyorum. Hızlı açacağım, hızlı açacağım. Bir hızlı açayım bakayım. Yok yok, bir daha bu kadar hızlı açmam.
Bak o zaman çıkan...
Abi bir dakika ama bin altın gelmiş ya, fena değil.
Oo.
O kadar da kötü sayılmaz. Bunu daha sakin açalım arkadaşlar o zaman. Tak açıyoruz, dokuz yazdı.
Bak parlayabilir dokuz yazsa da.
Evet, her şey olabilir. Zaten bedava verdiklerinden dediğim gibi böyle on on bir falan maksimum veriyor. Bence öyle bir şey var. Biz dün parayla çatır çutur aldık. on iki, on beş, yirmi hepsinden veriyordu.
<laughs>
Bedava olunca yok kardeşim, öyle değil diyor. Adamlar da haklı tabi.
Bedava olunca en yüksek on oluyor.
Ya belki arkadaşlarımızdan çıkartanlar vardır ama biz de gördüğünüz gibi Surge'ü de açacağım bu arada videonun sonunda. Bir tane daha efsane bir karakter kazanmış olacağım.
O zaman çok güzel olur.
Tak bak yine on yazdı ya. Abicim parla bari birazcık. Birazcık parlasana bak, hızlı hızlı açıyorum. Oyalamak istemiyorum kimseyi ama.
Hayır bak o zaman tik anlayamıyor hızlı açınca.
He, Tick'in kafası birazcık yavaş çalışıyor öyle mi?
Evet.
Bak yüz dokuz altın verdi. Bence bunu da bir parlatırız ya. Tik odaklanmanı istiyorum. Güzel şeyler çıkar. Arkada bir şeyler yap. Supercell'in kafasını falan karıştır. Ver bakayım. Ver bakayım. Oğlum sadece mücevher veriyor. Bu ne? E, bu ne?
Birincisinde ver, verebilir diyecekken birincisinde de vermedi.
Neyse en azından kostüm alırız. Ertuğrul sana mı geçti sıra? Galiba sana geçti. Al bakalım. Hadi hadi. Tüm güzel enerjini benim hesabıma güzel şeyler çıkarmak için kullanmanı istiyorum senden.
Kameraya gülümseyeceğim ve güzel şeyler çıkar.
Tamam Ertuğrul, dene bakayım taktiğini. Kameraya gülümseme taktiğini deniyor Ertuğrul.
Bak Supercell veriyorsun.
Verecek, gelecek, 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 inandım, gelecek, gelecek.
Sanırım hepsini senin hesabına kullanmış olabilirim abi.
Hadi bakalım Ertuğrul.
Veriyorsun. Veriyorsun. Verdin.
Yok Ertuğrul ya, yok ya.
<laughs>
Bizim enerjimiz falan kalmamış. Biz Mehmet'in hesabına bayağı iyi şeyler çıkarmışız da haberimiz yokmuş ya.
Hepsini işte onun hesabına şans kullanmışız da bize şans kalmamış. Baksana bak parlamıyor. Parlamıyor parlamıyor.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi geçiyorum. Açıyorum. Açtım. Her zaman bu çıksa bir şey vermiyor yalnız. Az önce
Hayır be, bence mücevher çıkınca arkasından güzel şeyler geliyor genelde. Daha bundan sonra üç tane daha sandığımız var. En az iki tane daha parlak şey gelmesi lazım ya.
ya lazımsın parlak şey bak lazımsın ama lazımsın. Sandığı açıyorum. Açtım.
Yok, bende de sadece dokuz yazıyor.
Ya hiçbirimizde on falan yazmadı.
Ya yazsa da bir iki kere yazdı ya. Hadi ama Ertuğrul ya, bir şeyler yap, gözünü seveyim. Bir kıyak geç bize be.
Geçmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Başka ne yapayım?
Sen de haklısın Ertuğrul. Tamam aç gitsin o zaman, yapacak bir şey. Aha parladı. Oh oh oh.
Bak. Oh. Ama yalnız bu heyecan getiriyor. Bak bir de olması heyecan getiriyor.
Evet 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 ve o boyu çıkardın.
Boyu çıkar.
Oha! Helal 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 çak.
<laughs> Yes! Takım birliği.
Çok iyi ha, çok iyi.
Yes, adam işte adam, görüyorsunuz.
<laughs>
Bu gerçekten çok iyi oldu Ertuğrul, biliyor musun ya?
Bak şu an bu bize gülümseme getirdi. Çok gülümseme getirdi.
Tamam Ertuğrul, kalan bütün sandıkları çok gülerek aç, tamam mı?
Tamam, açmaya çalışacağım hepsini. Aa, çıkmalısın, çıkmalısın, çıkmalısın.
Tamam çıkmıyor Ertuğrul, tamam aç ya, aç gitsin tamam. Karakter çıkardık en azından, gerisi çok sıkıntı değil ve son sandığını açacaksın diye düşünüyorum bundan sonra.
Ya bu sondur, bu sondur, bu son.
Aç bakalım, yine dokuz yazdı. Aç gitsin Ertuğrul ya, aç gitsin ya.
Ya açıyorum ben. Açtım.
Gönder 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 gönder.
Gönderdim bak, bir şey çıkmıyor gördüğün gibi.
Bir şey yani çıkacak şeyler şu zamana kadar çıkmıştır zaten, yapacak bir şey yok.
Bak sadece bir tane karakter çıktı, tamam mı? Daha bir şey çıkmadı.
Bir tane de kostüm çıkardım Dynamike'a. Bence olur ya. Zaten iki gündür bu sandıklardan o kadar fazla açtık ki arkadaşlar. Hemen bir dakika, şuradan ödülüm de vardı. Hep beraber Surge'ü de açalım. Hoppa. Tamam güzel.
Hayırlı olsun.
on iki efsanevi savaşçının üç tanesine sahipmişim.
Abi bunu ben seçebilir miyim?
Ya bence bu olsun ya.
Aa.
Bu olsun olsun.
Tamam zaten seçilmiyormuş, o yokmuş.
Ve aa, senin de mi otuz altı karakterin vardı?
Evet.
İkimizin de aynı karakteri var Ertuğrul.
<laughs> Ama karakterlerin bazıları aynı değil.
Tabii ikimizin de otuz altı karakteri var. Farklı farklı otuz altı karakterimiz var. Ama bir şey diyeyim mi? En güzel şeyler yine Mehmet'in hesabına çıktı ya. Mehmet'e açık ara farkla çok iyi çıktı arkadaşlar. Bayağı bir altın değerinde şey çıktı Mehmet'e çünkü.
Ya bizimkine o kadar şey çıkmadı.
E bizimkine hiçbir şey çıkmadı Ertuğrul. İkimizinkini topla yine Mehmet etmiyor. Bak öyle söyleyeyim sana.
Ya kostüm falan çıkmıştır en fazla, ondan fazla iyi bir şey yok.
E tabii bir iki tane kostüm çıktı. Mehmet'e onlar da çıktı. Hiper şarj da çıktı. Bol bol altın da çıktı. Yani Mehmet'in şansı bugün yerindeymiş diyebiliriz.
Şanslıymış, yapacak bir şey yok.
Ve biz de bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Sizler de sizlere sandıklardan en değerli ne çıktıysa yazabilirsiniz. Sağdaki soldaki videoya tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.